Kardeşim döndüm tilki ararım. Bak hele bir tilkiye.
İşte arabadan indim, şöyle ön taraf kırılmış mı diye bir bakacaktım. <laughs> Ayakları böyle görünce ödüm koptu. Ulan dedim tilki, şuraları, şurası kırıktı sadece. Burayı komple kırdım. Şuradan kalk, hadi çık, hadi çık oğlum. Çıkacak oluyor geri kaçıyor. Çıkacak oluyor geri kaçıyor. Yarım saat uğraşmanın sonucunda çıkarttık tilkiyi.
Nereye girmiş? Tilkinin girdiği yere bir bak Allah'ım yarabbim ya. Anne bu da kırıldı. Hadi be. Ulan tilki, başıma ne işler açtın sen ya. Çık lan hadi, kaç şuradan. Kaç. Kaç. Çık. Çık hadi. Çık. Çık çık. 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 Hadi kaç. Çık. Çık. Çıkacak hadi bak. Çık çık çık. Böyle. Çık. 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 Hadi, hadi çık. Hadi oğlum çık. Hadi çık. Çık. Allah Allah. Şunun ışığını da tut da. Vallahi var ya, söylesen inanmazlar değil mi? Şuna bir bak ya. Arabanın önünü de kırdım oğlum. Sen nereden çıktın geldin benim önüme ya. Çık lan dışarı. Hop. Çık. Hadi. Hadi.
Kardeşim bir akşam köye gidiyordum. Pire ilacı yapmaya. Birisi söyledi işte gece ilacı yaparsan daha iyi olur diye. Buradan bir sırt pompası aldım emanet. Köye gidiyoruz. Maliboz diye bir arkadaşım var onunla. Tam bizim köye yaklaştık, kana tilki fırladı geldi önümüze. Aa nahlen dedim, tilkiye vurdum dedim, inşallah ölmemiştir falan dedim. İndim, geri döndüm tilkiye bakacağım öldü mü diye. Bir baktım tilki yok. Allah Allah dedim, tilki ölmemiş herhalde. Arabaya bir şey oldu mu diye bir indim bakayım dedim. Arabanın önüne bir dolandım. <laughs> Aklımı aldı vallahi. Aha, bacaklar şöyle kalmış. Yani bu olay binde bir denk gelir böyle ya. Yani şu beni şaşırttı. Eğer bu pancur yan sanayi falan olsaymış radyatöre kadar girermiş tilki. Pancur sağlam olunca orada kalmış. Sonra işte tamirci aradım bunu nasıl çıkaracağız diye. Dedi zaten pancur kırılmış. O pancuru iyi bir kır çıkart.
Vallahi belki var ya yarım saat uğraştım. Sırt pompasının ucuyla çık oğlum çık oğlum derken sırt pompasını da kırdık. Ulan tilki dedim, nereden çıktın geldin başıma, akşam akşam ne işler açtın dedim ya. Sonra <laughs> tilkiye kıyamadım ya işte. Herhalde dedim bu tavuk yemeye gidiyordu. Hadi lan dedim yine yiyecek tavuğum varmış. <laughs> Yani böyle bir olay geçti başımızdan da. İşte arabadan indim, şöyle ön taraf kırılmış mı diye bir bakacaktım. <laughs> Ayakları böyle görünce ödüm koptu. Ulan dedim tilki, karı şuraları, şurası kırıktı sadece. Burayı komple kırdım. Şuradan kalk, hadi çık, hadi çık oğlum. Çıkacak oluyor geri kaçıyor. Çıkacak oluyor geri kaçıyor. Yarım saat uğraşmanın sonucunda çıkarttık tilkiyi. Sinsiler sağlam arabaymış ama. <laughs> Adamlar çok güzel pancur yapmış harbiden bak.